Herkese merhabalar, ben oyun avcılarından Özkan ve internetten buldum saçma sapan benzeyen bir oyun. İlgimi çekti ve sizlere göstermek istedim ve hemen başlayacağım. Pizza. Deliver the pizza quickly and return home. Woo! Hadi gidelim. Pizzacıyım, pizzacıyım. Oo, adam güzelmiş lan burası. Michael Jackson değil mi lan? Who is it? Pizzacı. Tamam abla. Tamam. Aç, aç kapıyı abla. Ablamsın sen benim. Ablam. Michael Jackson. Pizza bırak diyor. Bıraktım. Dondu ne don? Hanımefendi bıraktım. Hanımefendi. Hanımefendi. Ha! Ne oldu lan? Hanımefendi orada mısınız? Hanımefendi. Lan! Bu ne lan? Nereden çıkıyor kan? Hanım. Allah Allah, bir bakayım ben. Ben bir bakayım. Allah Allah. Ne bomboş oda lan bura. Fakir. Ben bakayım bir. Hanımefendi. Neredesiniz lan? Allah Allah. Bu ne lan? Nasıl lan sen? Amına koyayım ne? Allah Elizabeth bile kaç kaç kaç. Aa, aa! Kaç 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 kaç. Kapı açılmıyor. Abi. Abi. Mustafa abi. Lan. Pizzayı kim açtı? Ne yaptı? Ne oldu lan? Ya yukarıdaki telefon çalıyor. Şarkı da güzelmiş. Oğlum. Buraya bana gönderen patronun amına koyayım ya. Yan yan çıkan. Maaşıma zam isteyeceğim amına koyayım var ya. Sen ne geldin mübarek? Allah Allah. Düştü lan. Hello, Annie. Yardım et. Hello, what is this? Help, I am trapped in the house. What house? Where are you? Where is he? Get the fuck off the here. What? Yeah, calm down. Are you the house? I am coming. I can't think about that right now. I be here a couple of seconds. Ya sikerim bana ya. Neyse, arama da sonlandırdı.
Ben ne biçime geldim böyle. Aa, araba geldi. Ah. Help me. Kurtar beni amcık. Patron mu geldi lan? Adam geldi. Koş. Kurtar beni abi. Abi ben pizzacı çocuk abi. Vurmaz ki. Kurtar beni abi. Evet abi. What are you nuts? I'm killing the jobs. Sort please sister. Open this door. I can. It is locked. Where are you little Listen to me, your ass. You better get the fuck off the here. Siktir et, zaten çeviremedim. Anahtar merdivenin üstünde. Bak bunu çevirdim. Hadi gidelim. Nasıl gidiyoruz lan? Ha, tamam. Bekle abi. Bekle. Bekle abi. Aman yapayım sizin tolunuzu topunuzu. Abi bu duvardan duman mı çıkıyor? Bu ne böyle şimdi? Ben bir arayayım. Aha. Karı gitmiş. Karı gitmiş. Karı. Karı. Neyse sikim değil. Anahtar burada. Burada yok. Burada yok abi. Anahtar burada yok. Erdir. Bu ne lan? Adam içeri mi girdi? Ne yaptı? Allah Allah. Lan! Kim birisi bana vurdu yine. Kime vurdu? Karı mı geldi yine? Hay senin patron amına koyayım seni. Oha! Adamı vurmuş. Oh my god! Oh my god! Neyse siktir et. Amına koyayım şimdi bir canavar çıksa var ya ödüm bokuma karışacak, sıçacağım resmen. Sıçacağım resmen. Dur lan geri giriyorum amına koyayım. Amına koyayım. Lan! Dın dın çık, dın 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 çık, dın dın dın. Çık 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 bunu amına koyayım çık. En iyisi. Aa. Bu telefon çalıyor. Aç. Turn around. Sensin lan around. Sensin. Ne oluyor? Aa, nereye geldim lan ben? Nerede ışınladın abi sen beni ya? Follow the pieces. Yani parçaları takip edeyim ben. Bu arada yıldızlar real kayıyorlar işte. Nereye kaydıkları belli değil. Bana mı kayıyorlar yoksa adama mı kayıyorlar belli değil. Bunda hızlı koşma düğmesi yok ya. 2 saat yürü.
İyi aç, iyi aç aç. Bu adam bu kadar pizzayı nereden bulmuş? Acaba babam pizza yapmayı nereden öğrendi? Hey, help me! Aha. Aha, son parça. Aha, cenabetlik. Aha. Yanıyor. Yanıyor mu? Ah! Lan bu benim pizzam. Hayır. Thanks for playing. Neyse. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destekte bulunursanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.